Sen benim kanayan yaramsın, kabuk bağlamazsın kanarsın. Oy oy. <laughs> Arkadaşlar sesim nasıl, çok kötü değil mi? Allah kahretmesin, bana karaoke'de bu şarkıyı söylettiler ya. Diyeceksiniz ki Elayja neredesin? Evet biliyorum, neredesiniz diyeceğinizi biliyorum. Hemen anlatacağım. Şöyle bir bakalım. Teemo'su var, Lee Sin'i var, Katarina'sı var. CC'leri var mı? Var evet arkadaşlar. Yeşil Smite CC'leri varsa Warwick için tatlı bir eşyadır. Önce bir giriş yapalım. Selam Yakışıklı, Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bilgisayarım gasp edildi ya. Bilgisayarıma çöktüler, gasp ettiler ya. Önce Efe, daha sonra da Şakolan maç.
Diyorum kalk, bana now now diyor. Yok kalk, ben oturayım düşüyorum. Yok diyor. Now now diyor.
Dedim ki yayında, oğlum dedim bak kanalda dedim söyleyeceğim. Bizim dedim tayfa trend mafyası 10.000 dislike atarlar dedim. Atmayın tabii ki de, bu işin şakası. Ama onlar bizim böyle bir gücümüz olduğunu bilsinler. Herkes ayağını ona göre denk alsın arkadaşlar. Özledim sizi. Ne oldu? Efe geldi. Efe'nin taşınma işlemleri vardı. Biliyorsunuz işte ev kiraladık, ona bulduk ettik falan. Orada bir yoğun süreç vardı. Efe dedi ki kanka benim sponsorlu video var. Ben çekeyim. O çekti, ben çekemedim. Nasıl fedakar bir Elayja'yım. Sonra Gökay geldi. Abi dedi bayağıdır dedi çekmiyoruz dedi. Gökay geçti PC'ye. Dedim çek kardeşim, sen de çek ya. Sıkıntı bu, siz de çekin oğlum. Ondan sonra Gökay dedi ki abi bir tane serimiz vardı beraber. Ona dedi like geldi, sen de çekmemiz lazım. Oturalım çekelim. Akşam saat 10 oldu. O oldu bu oldu derken tam böyle Gökay gitti. Video çekeceğim. Okey dedim artık, oturdum. Bir tane bir yayıncı arkadaşımız var arkadaşlar bizim. Belki bilenler vardır. Mardil Boronme diye. Twitch'te. O aradı. Abi dedi ben dedi uçağı kaçırdım dedi. İstanbul'da dedi kaldım dedi. Sana dedi geleyim mi? Oğlum dedim gel, saçmalama, ne olacak, ne demek yani. Sorduğun sorumu. Sonra o geldi arkadaşlar. O <laughs> geldikten sonra ben o sırada dedim ki Bekir dedim gülüm ben videoya gireyim bak hani bizimkiler bekliyor. Hani klimayı taktırdıktan sonra dedim ben videoları tıkır tıkır atacağım diye söylemiştim. Sen çek abi sıkıntı yok dedi. Bekir arka koltukta oturuyor bu arada. Ben bir tane video girdim arkadaşlar. O videoda böyle tam istediğim gibi full build olamadık vesaire. Dedim ki ikinci maça gireyim, bir baktım Bekir arkada horluyor. Ulan dedim neyse çocuk yol yorgunu. Ertesi gün çekeriz falan. Böyle o kadar böyle yoğun bir hafta yaşadım ki arkadaşlar. Marmaris'ten çocukluk arkadaşım var benim, İsmail diye. O geldi Amerika'dan, son günüydü. Onunla görüştüm. Lidya ablanıza haftalar öncesinde ben karaoke'de şarkı söyleyeceğim diye söz vermiştim. İşte Gökaylar falan hep beraber, Efe falan karaoke'ye gittik. Benim neyim oğlum karaoke ya. Benim neyime ya. Ya ben hani türkü söyleyen dayıları da taklit edemem. Popçu, rockçı hiçbir şey yok abi bende. Küçükken abim demek ki beni öyle bir dövmüş ki ben buna kanaat getirdim arkadaşlar. Herhalde kafama vururken şarkı söylemeyle alakalı nöronlardan bir tanesini böyle iyi mi ezmiş artık, ne yapmış, ne denk getirmiş bilmiyorum. Beyler geliyorum bu arada. Abi Samira'nın agresifliğe bak. Seni öldürürüm o zaman. Seni öldürürüm o zaman kanka.
Sonra da seni öldürürüm. Yani ADC'ni korumak istiyorsun, eyvallah. Bak Lux'tan daha iyisin ama seni de öldürebilirim. Öyle de bir gerçek var. Lütfen bu gerçeği unutmayalım. Beyefendiciğim şöyle yapalım arkadaşlar. Smite'ı koyduk, canını azalttık, hemen W'nun pasifinden bir şeyler alacağız. Burada Lee Sin'le dövüşmem gerekecek çünkü yüksek ihtimalle. Bugün bu arada on hit Warwick çekiyorum. Thumbnail'dan zaten görmüşsünüzdür. Çok tatlı değişik bir şey olacak arkadaşlar. Hoşunuza gideceğine eminim. Şuradan şöyle bir vuralım. Hafif böyle bir can dolduralım. Lee Sin oradaysa ona göre bir fight'a başlayalım. Lethal tempo varken arkadaşlar kimseden korkmayın Warwick oynarken. Gidin kafa katın ya. Barzo gibi saldırın abi. Gerçekten korkmanıza gerek yok kimseden. Çünkü karakter öyle bir karakter. Sen benim. Kanka hızlıysa elin ward'u koyarsın. Hızlıymış. Hızlıymış. Elin hızlıymış. Elin hızlıysa ward'u koyarsın. Hızlıymış. Kovalamıyorum çünkü neden kovalamıyorum arkadaşlar? Gerek yok. Ya yetişmeye çalışırım ama W bile bir seviye olduğu için orada kule altına gideriz vesaire olur. Sıkıntı olur. Hiç gerek yok. Orman dönmeye devam. Lee Sin'deki de bu yürek yemişlik nedir hiçbir fikrim yok. Sen nasıl Warwick'in ormanına girersin be kardeşim be? Hayırdır be. Arkadaşlar şimdi siz benden Guinsoo'lu Warwick videosu istediniz. Ben dedim ki oynanmaz. Bak ben bu kafayı alayım. Masaya yatırayım, tamam mı? Hakkı da gelsin benim kafamı öpsün. Ne zannettin Hakkı? Farklı bir şey mi zannettin? Şerefsiz. Of! Pis emellerine kafamı alet etmene izin verir mi? Hayatta vermem. Anam anam, anam anam.
Olmadı olmadı, vermeyeceğim.
Arkadaşlar ön yargıyla yaklaştım. Denedim Guinsoo'lu Warwick'i. Çok güçlü ama kırılgan. Ama güçlü derken bak öf. Öyle böyle güçlü değil. İnsan üstü bir güce sahip oluyor. Karşı takıma baktığımızda ilk eşya olarak ben Kraken'le başlayacağım arkadaşlar. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Diyeceksin ki Elayja neden mahvolmuş kralın kılıcı almıyorsun? Hemen bir bakışmamız lazım burada. Karizmatik seksi 36 numaralı. <clears throat> Bu yaşta da nasıl olacaksa şöyle bir bakış atayım. Bak taba basıyorum, rakip takımı gösteriyorum. Karizmatik seksi 36 numaralı bakışım oluyor mu bilmiyorum. Lidya ablanız etkileniyor. Galiba dünya üzerinde tek etkilenen insan olabilir. Etkilendiğiniz kadar diyelim. Aa, bununla burada dövüşemeyiz derken Kayn top lane'de, Lee Sin orada şey yapıyor. Arkadaşlar karşıdaki herkes kırılgan, bak şimdi bak panik atak yaşatacağız. Sen benim. Hop. Merhaba. <laughs> Flash yok ki sende kanka. Ward'u da koymuşsun buraya, geçmiş olsun. Seviyorum seni. Canımsın. Lee Sin'cim. Seni seviyorum ama flash'ını çünkü şurada az önce attın ya duvarın dibinde. Ya o dakikadan sonra da sıkıntıya girmemen lazım. Şimdi karşı takım kırılgansa mahvolmuş kralın kılıcı almanıza gerek yok. Çünkü mahvolmuş tanklara daha çok etkili. Eğer ki karşıdaki adamlar kırılgansa, oto ataklarınız kritik vuruyorsa bu her şeyden daha önemlidir diye. Bunu ben Viego videosunda söyledim. Bana dediniz ki Elayja mahvolmuş kralın videosunu çekiyorsun mahvolmuş kral almadan. Ben de dedim ki evet, olması gereken bu. Ne oldu? Meta oldu. Bakın şu anda benim yaptığım Viego build'i meta. Oynanıyor. Cayır cayır oynanıyor. Çünkü neden? Oğlum yıllardır bu build yapmaktan artık bu işi yemişiz yutmuşuz yani, anladınız değil mi arkadaşlar? Gerçekten yemişiz yutmuşuz. Şimdi Guinsoo Warwick konusunda Warwick'i sadece profesyonel seviyede oynayan kardeşlerime önerebileceğim bir şeydir arkadaşlar bu. Beyler siz hayırdır ya. Arkadaşlar severim sizleri. Tatlı çocuklarsınız ama. Tatlı çocuklarsınız ama döverim bak. Ah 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 gel. Gel, havada ısırmazsan ben de Elayja değilim, gel. Kanka kessene şunları ya. Kes seriden kovalayalım. Vallahi kovalayalım. Bir Q daha gelsin sadece. Aa, Güzel. Benim için çok güzel. Çünkü early game'de kill almam gerekiyor. Kovalarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Lee Sin'in alacağı bir kill'den bana özellikle 1v1'de yapabileceği hiçbir şey yok. Ben de Warwick oynadığım için W'nun verdiği hareket hızıyla map'e kuracağım baskı daha büyük olduğu için ben bu takası kabul ettim. Şimdi Kraken kritik vurduğu için kırılgan rakipler varsa eğer ki karşınızda büyüktür mahvolmuştan. Mahvolmuş ne zaman güçlüdür arkadaşlar? Karşıda böyle off tank, işte ne bileyim tankımsı şampiyonlar varsa mahvolmuş okeydir. Bu arada mahvolmuş zaten okey ama ilk eşya olarak okey değil şu an. Biz ne yapacağız? Bir tane Kraken alacağız. Peşinden gideceğiz, bir tane Guinso tamamlayacağız. Ulti atacağız, adam tek yiyecek. Çünkü öyle saçma bir durum var şu anda. Olmaması gerekiyor. Çünkü bu karakter dövüşçü bir karakter. Ultiyle tek atmaması lazım. Assassin değiliz en nihayetinde ama atacağız. Bizim bot bu arada birazcık sıkıntıda ya, değil mi? Seni kurtaracağım. Kardeşim seni kurtarmaz mıyım ya? Hemen şöyle lane'ini de itekleyelim seni. Sen tam git. Git artık sen. Senin burada pek işin kalmadı kanka. Bir dakika. Ne oluyor orada? Allah'ım bedava kill var. DRW yaparsa öldüremem ama ya. Burada ward var mı sizce? Adamın üzerine double buff var. Burada ward var mı? Tamam. Şuraya bir tane ward bırakalım arkadaşlar. Twitch geldi. Bak Scuttle'ı es geçiyorum. Ne yapıyorum? Hemen Drake'e. Q'yu da bastık. Kendimizi itekletmedik basılı tutarak. Hemen burada sessizce Drake'i almamız gerekiyor. Tam bu noktada eğer ki beni kimse görmezse, ward atmazsa arkadaşlar siz like atıyorsunuz. Bu videoya tam 35.000 like. Tam 35.000 like. İzmir plaka. İzmirler hemen like atsın abi seriden. Aldık mı? Tamam. Gayet iyi. Gayet okey. Gayet okey. Şimdi arkadaşlar şunu da bir keselim. Bence bu çocuk geri çıkar diye gitmiyorum ben bu çocuğa ama çıkmıyor mu kanka? Ben sen çıkarsın diye gelmedim oraya ama sen bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Sen benim... Kanka öyle olmuyor ya. <laughs> Kanka ben şöyle bir çıkayım. Bana oynarsanız. Arkadaşlar auto atak. Oh. Flash Q'nun önemini söylememe gerek yok. Bence anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir dakika. Bence anlamışsınızdır. Flash Q'nun önemini söylememe gerek yok. Çünkü adam orada Ignite ile beni bayacaktı ki ben orada Flash'ta Q'la ısırınca ki zaten Q'yu da neden Q'yu fulllemişim hiçbir fikrim yok. Kırılgan diye herhalde bu build'im. Mental olarak otomatik olarak Q'ya basmış. Normalde biraz da W'ye vermem gerekiyordu. Ama güzel oldu. Tatlı oldu arkadaşlar. Gayet iyiyiz. 60 CS'imiz var arkadaşlar. Şimdi şu build'de şöyle bir sıkıntı var. Haşmetli Hydra'yı almamanız gerekiyor. Neden almamanız gerekiyor ondan bahsedeyim. Aldığınızda ormanınızı dönüyorsunuz değil mi? Evet, ben de Warwick main'im. Hepimiz bu konuda aynı fikirdeyiz. Lakin bu build direktman adamı silecek, böyle burst atacak bir build olduğu için sen eğer ki gidip direkt olarak hasar kasmaya devam etmezsen o kırılganlıkla hasar da çıkaramadığında char'ın düşüyor. 3 tane on hit eşyasını almanı tavsiye eder miyim? Etmem. Bana kalırsa 2 tane koysan kafi. Ama bu build'i yapacaksan 3 tane koymak zorundasın. Yoksa 2 taneyle çalışmıyor. Bunu da test ettim. Ne yapacağız peki Elayja derseniz maç boyu önde olacaksın ya da bu build'i kasmayacaksın. Bak çok basit. Basic. Aha. Tamam, kesti bizim oğlunu. Bu arada Warwick'te de böyle öne geçince maç direkt FF oluyor arkadaşlar ya. Öyle de bir sıkıntısı var. Neyse bizim botu falan kesiyorlar. Rakip bot lane FF atmaz belki. Beyler bak ben size diyorum ki bak bu çocuğu ellemeyin. Bak ben size demedim mi oğlum bu çocuğu ellemeyin diye. Gel buraya gel. Kanka bir şey soracağım. Ne oluyor?
Gel. Gel oğlum gel. Sen niye o çocuğun önüne geçiyorsun? Sormazlar mı sana? Ha? Ben eğer ki rakibi atlamak istiyorsam atlayacağım. Atlamak istemiyorsan önüme gelen ilk hedefi... Tehlikelisin ha. Yerim. Şimdi arkadaşlar Kraken'imizi çıktık. Kraken'in üzerine hemen geleceğiz. Guinso alacağız. Guinso'nun şu parçasını aldıktan sonra zaten mevzu başlıyor karakterde. Şimdi Kane dönüştüyse bu Teemo'nun yapabileceği pek bir şey yok arkadaşlar. Başı belada abi. Mantara falan götürüyor çocuğu. Hiçbir şey yapamaz. Lan şunu kaçırıyorsun sen. Okey. İyi ki gelmişiz. Bir tane kamyon aldık. Warwick'te bu kadar öne geçtiyseniz yapacağınız şey arkadaşlar oyundaki bütün objektifleri böyle sanki sizinmiş gibi, babanızın malıymış gibi almak. Adam beni gördü. Gelsene kanka, buna bir Q at çal. Sen benim... Kanka ne oldu? Bak bir tane ejder için. Bak bir tane ejder diyorum. Bir tane scuttle için. Gel çal dedim ben sana. Sen de gerçekten delikanlı çocukmuşsun. Lafımı dinledin. Bir tane scuttle için yatıverdin orada. Adam bunu beklemiyor. 12 level bir Warwick arkadaşlar. Kraken'le bu kadar hasar çıkarması zaten absürt. Eskiden de böyleydi kritik attığı için. Ama karşısına her gün Kraken Warwick oynayan adam gelmiyor. Kaldı ki bir de Guinso'nun alt parçası var. Çok vuruyor ya. Ultisi kestik adamı. Daha da diyecek bir şey yok. Tek atıyorsunuz zaten arkadaşlar ultiyi koyduğunuz zaman. Kata bir daha sizce benim önüme gelir mi? Kata'yı bir test edelim mi? Ne kadar öğrenmiş mevzuyu. Şuradan şöyle bir açalım. Kata'ya bir sürpriz yapalım arkadaşlar. Varsa burada bir şey. Kata ne yapıyorsun? Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim kanka. Yapmayın oğlum, yapmayın, yapmayın. Ben öyle düşmüyorum. Düşmüyorum. Hani gelmese keserdim bu arada. İkisini birlikte keserdim arkadaşlar. Karakter düşmüyor maalesef öyle. Hüzünlü bir edit istiyorum Hakkı. TikTok videosu editi gibi istiyorum. Böyle yapacağım bak. Anladın değil mi? Slow mo acılı bir şarkıyla bir daha. Yapmayın, yapmayın. Ben öyle düşmüyorum. Düşmüyorum. Hani gelmese keserdim bu arada. İkisini birlikte keserdim arkadaşlar. Karakter düşmüyor maalesef öyle.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoldu.
Çocuk diyor ki senin can yenilemeni bilmem ne yapayım. O ne be oğlum bu diyor. Bir şeyler diyor da orada Türkçesi bitti. Çek lan yeni Pantheon. Ah be oğlum. Arkadaşlar oyun az önce bitmiş bulunmakta. Biz tabii ki de buradan caps lock açık bir şekilde mahvolmuş kralın kılıcını alalım abi. Onu da bir cebimize koyalım. Ne yapacağım? Drake var. Drake'e gideriz. Oradan da güzel para aldık bu arada. Dakika 13, normalde dakika 11 gibi mitik eşyanızı, yani ilk eşyanızı oyunda bitirseniz sıkıntı değilken biz dakika 13-14 olmuş. İki eşya bitirdik. Fazlamız da var. Ayakkabısı vesairesi. Ben diyorum ki size, ben şu an ulti attığım adam sakat. Zaten oto ataklardan belli oluyordur şu anda. Burada attığım oto ataklardan. Ya saçmalığı, büyü nüfuzu veriyor abi Guinso'nun. Eski Kraken'de bu build'inden daha güçlü. Çünkü eskiden Kraken aldığınız zaman büyü nüfuzu vesaire vermiyordu. Şu an baktığınız zaman arkadaşlar okuduğunuzda ne diyor? %5 zırh delme ve büyü nüfuzu verir diyor. %6 büyü nüfuzu veriyor. Bu da çok yüksek bir oran. Gerçekten çok yüksek bir oran. Bizim çocukları öldürüyorlar. Ben çünkü orada yokum. Gerçi Pant'ı da bayağı kastırdık. Onda da 7 kill var benim gibi. Sen benim. Efendim merhaba. Dövüşmek istiyorum. Allah kahretmesin. Nasıl inandın oğlum be? Nasıl inandın oğlum be? Nasıl inandın be oğlum be?
Kanka gel. Gel bak seni de keseyim, bir aklın bir tarafına kaçsın. Gel gel. Allah aşkına gel kanka. Sen beni... Oğlum attırtma bana flash'ı ya. Eyvah yakalandık arkadaşlar, lanet olsun. Ah be oğlum be. E'yi patlatabilsem yanlış yaptım ama gerçi E'nin cooldown'u gelmemişti. E'nin cooldown'u gelse erken E'yi çekecektim. Oğlum bu char çok zevkli ya. Niye böyle ya? Ben bu Warwick'i oynadım da çok zevkli. Aşırı derecede keyif alıyorum. Mahvolmuş alalım bir tane. Lifesteal'sız yapıyoruz ve adamlar bizde lifesteal olmamasına rağmen lifesteal'ımızı küfür ediyorlar arkadaşlar. Sebebi aslında şurası. 15 dakikada girdiğim o küçük fight'larda 1K ekstra iyileşmişim. Warwick'e bunu alın abi. Bu çok OP bir ürün Warwick için. Bizim çocukların hepsini kestiler arkadaşlar. Pant'tan bir yardım isteyeceğim ben mecburen. Hepsi öldüğü için. O direkt de güzel bir direkt bu arada. Sıvışmalar, mımışmalar vesaireler. Şuradan şöyle bir atlayalım. Şunu ben bir alayım. Amanin. Gel kankam. Gel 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 buraya. Allah kahretmesin, hasara bak. Hasara bak. Hasara bak, kasap gibi. Var mı beyler bana gelebilecek? Drake'i kesme hızına bak. Oğlum bana şu an kimse yaklaşamaz ki. Bir de 11 level oldum bak, hemen bir test edelim. Hemen Teemo ile biz test sürüşü arkadaşlar. 11 level. Level'da bu arada uçurum bir diff yok aramızda adamla. Sadece beni kör etmemesi lazım ulti attım sırada. Teemo nereye gidiyorsun kanka? Şuraya bir pushlayalım mı? Onu kesecekler herhalde ya orada. Aynen. Kandırdım. Kör bir bitsin arkadaşlar. Bitmiyor mu kanka bu kör? Yok artık. Yok artık. Ben alacaktım. O kill benim hakkımdı kanka. O kill benim. Dur ben alayım, sana kalıyor zaten. Ben alayım, sana da kalacak kanka, korkma. Lux çalmaya mı çalıştı bu arada? Kayn mevzuyu biliyor. Zaten Kayn oynayan adam jungle'ı biliyorlar arkadaşlar. Çünkü bu buff'ı daha hala... Ne yapıyorsun lan? Lux hangi amaca hizmet ediyor anlayamadım ya. Ayak işleri sahnesi gibi oldu. Oğlum sen hangi amaca hizmet ediyorsun diyor ya. Biliyor musunuz? Başörtülü bir tane sahne var. Ayak işleri diye bir tane dizi var. Salak taklidi. Yemiyor arkadaşlar. 4 kere kestik adamı bak. Salak taklidi yaparak kaçıyormuş gibi, korkuyormuş gibi yaparak adamı tam 4 kere kestik. Benim mahvolmuş bitti mi bitmiş. Benim şu anda R attığımda bakın Teemo ile aramda bir level diff vardı. Neredeyse tek atıyordum Teemo'ya. Kör bitsin dedim bu arada. Körün kafamdaki efekti bitti. Ama körün kendisi bitmedi. Orada bir bug var. Onu Riot'un düzeltmesi lazım. Mahvolmuş alıyoruz. Ulti ile tek atıyoruz arkadaşlar. Öyle de saçma bir build. Kesinlikle aklın sonuna falan devam etmeyin. Sonrasını tank yapın abi. Haşmetli alırsın, başka bir şey alırsın ama sonrasını mutlaka tank yapman lazım. Teemo. Aşkım Teemo. Gel. Sayılmaz. Carıcan. FF olacak değil mi bu maç? Bu maç FF, benim yüzümden FF olacak. Gerçekten benim yüzümden FF olacak arkadaşlar. Neredeyse rakip takımın skoru kadar skor katkımız olduğu için benim yüzümden FF olacak olabilir. Sıkıntı değil. İşin kötü yanı 16 level'da Warwick'in ultisinin bekleme süresi çok kısa. Aha. İnandılar mı, ne diyorsunuz? Bak Kata'ya ışık hızında tek. Buna da ışık hızında tek. Buna hatta öyle bir tek ki bu 9 level. Ne olduğunu anlamaz. Birileri gelsin buraya, ready kontrol etsin, bir şey yapsın.
Oğlum bu neyin teki? Kanka ne yapıyorsun? Dövüşeceğiz mi? Yapma. Yapma kanka, nasıl öldürdüğümü görmedim adamı. Adamı nasıl öldürdüğümü görmedim, bu ne? Right. Right, nasıl build'ler yapıyorsun? E ben başka tek atan assassin oynamama gerek yok ki. Bu zaten assassin abi, böyle bir şey mi var? Arkadaşlar Lee Sin'i ne hızla kestik gördünüz mü? 10 level bu arada. Gerçi biz 13'te 3 level diff vardı. FF diyorlar. FF oldu bu arada. Yani buradan sonrasını full tank kasmanız gerekiyor. Buradan sonrasını full tank kastığınızda kafanız buz gibi. Ne yapacaksın? Mesela gideceksin. Ayakkabıyı bitirmeyip en son ayakkabıyı Hullbreaker yapabilirsin. Ama mutlaka bir Haşmetli Haydar ekle. Bana kalırsa ben mutlaka eklerim çünkü Haşmetli Haydar'ı. Çünkü orman dönmesi clear'lığı kolay oluyor. Zaten on hit efekti veriyor. Öndeki adama vururken arkadaki adamın canı azalıyor. Bunların yanında fight'ta da arkadaşlar bayağı bir hayatta kalmanızı sağlıyor. Çünkü verdiği can çok tatlı abi. Birine yine R atmak istiyorum gidip. 16 olmanız lazım. 16 olduğunuzda ultinin cooldown'u gerçekten çok kısalıyor. Twitch'e bir şok yapalım mı arkadaşlar? Twitch'in böyle bir mentalini bozalım mı abi? Ha, öyleli, öyleli, okey. Orman mantarlı. Bunu anladık arkadaşlar. Demek ki ormandan W basıp koşmamız çok zor. Keselim abi bunları. Ama ben bu W'yu basarım, ilk gelene koşarım. Kanka onu atmayayım. Onun canı çok azaldı. Kanka ben bu farma vuruyorum, siz de beni kesmeye çalışın. Nasıl anlaşma? Bak ben farma vuruyorum, gel dene kanka. Benim kardeşimi mi? Lan! Ulan oto ata çekebilsem. Oğlum ben ne ara 16 kill aldım? Arkadaşlar mevzu çok hızlı gelişmiş. 21 dakikada 23.500 vurmuşuz. Buradan istatistiklerden de iyileştiğimiz hasara bakacak olursak 17.200. Yani bir tane mahvolmuş aldım. Onu da geç aldım. Karakter ona rağmen iyileşiyor. Rünlerden şunu mutlaka aldım. 1800 ekstra iyileşme veriyor arkadaşlar. Şuradaki 1800 iyileştirme şöyle düşünebilirsin. Ya çok da değil ki. Early'de seni 200 iyileştirdiğinde o kadar çok hayatta kalıyorsun ki o 200 canla tekrar Q geliyor vesaire. O yüzden çok tatlı. Bu build'i tavsiye eder miyim? Arkadaşlar bunu Haşmetli Hydra'ya çevirin. Bunu Haşmetli'ye çevirdikten sonra bana kalırsa gidin ayakkabınızı satın. Late game'den bahsediyorum. Bunu Haşmetli yaptın. Buraya geldin bir tane ruh gömleği koydun mesela ya da çivili koydun rakip takımdaki takım dizilimine göre. Sterak da yapabilirsin bu arada canını fazlalaştırmak için ve CC'den kurtulmak için. En sonunda bir tane Hullbreaker alırsın. Zaten karakter hızlı koşuyor. Hullbreaker'ın pasifiyle beraber de ayakkabısız bile oynanılabilir. Ama tabii ki de bu late kombinasyonu için. Ama yani 3 tane on hit çok eğlenceli ama 2 tane de yapsanız okey arkadaşlar. Ama Kraken'den de vazgeçemiyorum. Mahvolmuştan da orasını size bırakıyorum. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz bence çok tatlı çıtırlık bir video oldu. İstediğimde gösterdim. Bunun full build hali gelsin Elayja. Doymadık buna, böyle bir daha fazla kill, daha uzun böyle late game performansında görelim diyorsanız 10.000 like yapıştırın. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerime afiyet olsun. Bizim çocuklara da gidip bir şey söylemeyin. Onların da elinde değil. Bizim de elimizde olmadı. Efe yarın geliyor. İnşallah yarından itibaren videolar aksamayacak. Bilgisayarımı vermeyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim bu benim bilgisayarım lan diyeceğim. Git diyeceğim internet kafede video çek. Yok lan öyle de. <laughs> Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.